Lütfen gözünüzü dört açın, tamam mı? Mutlaka burada birisi olsun istiyorum. Asla yalnız kalmayacak. Anlaşıldı mı?
Merak etmeyin hanımefendi.
Peki.
İyiyim baba. İyi olmasam seninle on dakikadan beri konuşmazdım değil mi? Hayır. Hayır tamam merak etme. Yalnız değilim, arkadaşım var. Hayır baba merak etmene gerek yok. Sadece küçük bir sıyrık. Tamam. Geldiğim zaman kendi gözlerinle görürsün. Tamam. Hürmetler.
Al tatlım.
Sağ ol.
Baban da endişelenmiştir tabii, değil mi?
Akşam haberlerini duyunca aklını kaçırmış. Güç belayı ikna ettim. Geleceğim diye tutturdu.
Canım, Naim Bey bu korumaları gönderdi ama benim içim hiç rahat değil. Bence polis koruması şart. Bunlar bankanın sıradan korumaları. Yeteri kadar eğitimli değiller. Neden polis istemiyorsun anlamıyorum.
Eğer öldürmek isteseler de öldürürlerdi. Merak etme.
Sermet Karayel hakkında neden tek kelime etmedim polislere? Hı?
Masamda yirmi taneden fazla batık kredi dosyası var. Bir tek onunki değil.
Diğer adamlar bu adamın yöntemleriyle iş götürmüyorlar ama. Fırat, Narin sana bu adamdan bir teklifle geldi. Sen hayır dedin, sonra bu oldu değil mi?
Narin onun resmi avukatı falan değil.
Hayatım, o bir avukat. Ablamın arkadaşı diye korumak zorunda değilsin.
Narin senin de arkadaşın diye biliyorum.
Yani çok iyi geçindiğimiz söylenemez. Farklı kültürlerden geliyoruz.
Sen bu meselelere karışma Irmak. İlişkimiz olduğu süreç içerisinde benimle ilgili bir sürü şey duyacaksın. Bu konular hakkında sohbet etmek istemiyorum seninle. Duymamış gibi davranmanı tercih ederim.
İlişkimiz olduğu sürece. Öyle mi?
Evet.
Ben senin için ne kadar endişelendim. Ne kadar korktum sen biliyor musun? Sen orada oturmuş bana neler söylüyorsun. İlişkimiz olduğu sürece. Peki. Ne kadar süre sorabilir miyim?
Ağrım var Irmak. İlişkimiz hakkında konuşmak için doğru bir zaman değil bu gece. Geç oldu, bence sen de git artık.
Ben hemşire çağırayım. Narin'i kasaba günlerinden tanımıyorsun değil mi? Hı?
Tanıyorumdur. Folklor falan oynamışızdır belki.
Dalga geçme benimle Fırat. Ne bileyim. Annesi size temizliğe falan geliyordur belki.
Bizim ev öyle fazla temiz değil Irmak.
Sabah uğrarım erkenden.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.